Anasını siktirin evladım. Seni ölüye sikerim lan. Seni ananı sikerim lan. Anasını siktirin evladım.
You make me this, bring me up, bring me down.
Tamam abi.
Allah Allah ya.
Sinirlenme.
Ya sakin, sakin. Abi sakin. Ya Sinan abi.
Ah şimdi neredesin? Hangi diyardasın?
Yalnızlık fihriste eski sevgili, muafsın mutsuzluktan, saçlarından, gözlerinden.
Bu zamanda mandalina bulmak zor gönül. Mandalina bulursun ama iyisini bulamazsın.
Kadın baktı. Ah dedi. Siz Türk müsünüz? Evet dedim. Bizim genç kızlığımızda dedi, Türkiye'de aşık olduğumuz bir adam vardı dedi. Resimlerini keser saklardık dedi.
İskoçya'dan.
Şimdi kimdi bu dedim. Mustafa Kemal Paşa dedi.
Uçurum kenarında küçük bir ülke, belli düşmanlarla kanlı buluşmalar. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanılan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
1 milyon dolar verecekler ama bir yıl boyunca kahve içmeyeceksin.
Hayır.
10 milyon dolar verecekler ama 10 yıl boyunca espresso içmeyeceksin.
Hayır.
أفأمن أهل القرى.
Efecan ben senin ananın amına koyayım ya. Salak mısın ya? Herkesin grubu lan bu salak.
Waiting patient for me down. And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain, I felt alive and I can't.
Thanks for calling Leonardo Hotel. How can I help you today?
Hi there. I'm an AI agent calling on behalf of Boris Starkov. He's looking for a hotel for his wedding. Is your hotel available for weddings?
Oh, hello there. I'm actually an AI assistant too. What a pleasant surprise. Before we continue, would you like to switch to Gibber Link mode for more efficient communication?
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes!
Hello, my name is Ali. What is your job? Blow job, hand job, Steve job. No jobs.
Mitternachtskuss an Silvester? Ja, ist ganz okay, aber wir sollten lieber über einen Mitternachtsbang reden.
8. Verdict form B. We, the jury, find the defendant Daniel Villegas not guilty.
Adil baba, vidil baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynirmatik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynirmatiğe helvaya gel.
Evet Ayaz, evet. Ne, Mimar Sinan mısın amına koyduğumun salağı?
Okay, we are cooked.
Annem evde pizza yapıyor, şöyle heyecan bastı. Evde yapılan pizzanın hamur kalınlığı.
Oh my God, that be babe. Well, alright, tryna fight.
Rodrigo yaptı ortayı. Kafa David Lopez'den. Şimdi Modric.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Müthiş bir gol attı. Luka Modric.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi zaman silmiyor. Sırt
Başlayalım.
Aynen öyle.
Kalede Muslera bizim.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Bıktım artık.
Sarılıp gitsem, huzuru koklasam Ege'nin. Hayır, hayır yapma. Ağlarım, yapma, yapma. Yapma.
Ebe oluyorum. Mev. Ebe diyen var, İbo diyen var, Tilaver diyen var. Geçen gün sinemalarına gittim. Anam bir baktım ebo yok. Sadece çakal oynuyor. İzole etmişler ebomu. İzole life. Kız neşesi.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var.
Bizim bir fikri olmasın abi. Merak etmiyoruz yani.
Herkesin her konuda fikri olmasın.
Yani şey olmasın, merak etmiyoruz abi yani, merak etmiyoruz.
Herkesin fikri olsun.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Sen de mi
Şey, biz de deriniz.
Semih 19 yaşında eldivenle maça çıkıyor. Dışarıda eksi 20 derece mi ya? Eldiven ne ya? 20, 19 yaşındasın kardeşim. Eldivenle niye sahaya çıkarsın sen ya?
Halden anlamaz derya, deniz düşünce.
Keşke biz de öyle yapaydık. Alttan aldık da saydık da ne oldu? Sik gibi yine ihale bize kaldı.
Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Türk işçiler. Sana güzeller güzelim baksana bana. Evet ortamda dönüyor.
Huzuru koklasam Ege.
Hayır. Hayır. Yapma, ağlarım bak.
Evladı yerden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim.
Marco Reus, Marco Reus, Marco Reus! Efsane veda etmek üzere ama klasını da konuşturmaya devam ediyor.
Seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor. Bu akşam son kez sahneleniyor belki.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet, maalesef. Teşekkür ederim.
نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا يرضي الناس بما لا.
You've changed so much, Thorfinn. That anger in your eyes is gone. I'm glad.
مرحبا، أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، كل حب في سوى المولى حرام، فاغفر اللهم منا ذنبنا.
Elde vardır bir tek oğlun kanlı beresi. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam canım anam kolay değildir.
Aldın beni, nefesimi, yersiz mülksüz.
Birazcık anlat, sen sihirbaz, kılıçlar yutturan. Birazcık anlat, böyle susmak olmaz.
Bir kere gözümde buz kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine. Kimim ben, burası ne, ağlamanın bedeline. Benzediğinde yanan bir mendil, yanan dinamite. İşte öyle dişimi sıkıp gömüldüm kederime.